Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar önemli maçtayız arkadaşlar. Önemli maç. Denizlispor Fenerbahçe. Şampiyonluk için önemli maç. Önemli maç. Ve kadroyu tekrar Novak sokuyoruz ve Rossi'yi sokuyoruz. Berisha'yı hadi sokalım. Bir maçta aynı şeyi yaparsa gerçekten Berisha'yı da artık üç maç ceza veririm. üç maç kadro dışı bırakırım. üç maç. Serdar Dursun, ne yapıyorsun be Serdar? Yanlışlıkla koşayım derken üste kaydırdım, sonra o hareketi yaptı. Aferin Kim Min-jae. <laughs> Ya niye pas tuşuna basmıyor? Ya az önce ara pası tuşuna basmadı ya. Şaka gibi. Yürü Ferdi. Yürü Ferdi. Attın. Geçmiş olsun. Şaka gibi ya. Ay yatıyordu. İrfan. Abi bir şeyler olmuş ya. Harbi Denizli, Denizli ikinci mi ya? Şaka gibi. Novak. Biz Beşiktaş'a karşı ne yapacağız? Biz bunları yenemiyoruz. Biz bunları zorla yeniyoruz. Ya donmasana mı oynayacağım? Oyun. Kendine gel. Roberto yine donmaya başladın. Neyse. Ferdi. Ferdi bomboş bomboş bomboş. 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 Vur. At be. At be. Bundan sonra böyle ulan. Verme forvetlere. Verme ulan. Yeter. Forvetlere ver ver ver. Şaka yaptım bu arada. Ortaya Ferdi. Bencil olmayalım. Sadece bir sıfırı zorla yapacağımız için. Uf, uf, uf. Serdar. Ah bir işe yetiş. Yürü. Vur. Ağzım açık kaldı sayın seyirciler. Ağzım açık kaldı sayın seyirciler. Roberto. Roberto Kim Min-jae. Serdar o. Ha ha ha. Aha. Rossi. Rossi vur. Aa bir şeyler oluyor. Lan boş kale lan. Boş kale. Neyse bir sıfır önde, biz öndeyiz. Devam edelim, devam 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 devam. Thomas.
Thomas. Başlattı Roberto. Roberto'dan Luisao. Luisao. Antonio. Antonio'dan ooo, Rossi. İşte o sıkıntı. Burası sıkıntı. Aman Novak. Geçit yok diyor. Oha Rossi ama ya. Çok kötü. Eyvah. Thomas, Thomas, Thomas. Altay, Altay, Altay. Altay, Altay, Altay. Var ya Altay olmasa biz bittik ya. Bizim defans yok ki zaten. Acaba dörtlüye mi geçsek? Aferin Ferdi. Güzel güzel. Güzel Ferdi. Şey yapma. Topu kaybettim diye şey yapma. Rakipten yani çıkar topu. Rakipten çıkar. Ama böyle yaparsan işte sana kızarım mesela. Ferdi Bey. Ferdi Bey. Edward. Edward. Rossi. Rossi. Rossi Ozan Tufan. Ozan Tufan. Of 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 Berisha'ya. Tam Berisha'ya. Tam Beriş. Berisha çık git. Berisha çık git sağdan. Şunu kırmızı kart verin be, hakem bey. Şuna kırmızı kart verin lütfen. Şu Berisha'ya kırmızı kart verin lütfen. Veya Ankara gücü, Ankara gücü diyorum. Denizlispor sakatlayın lan. Berisha'yı. Oynatmıyor mu lan? Oynatmıyor. Berisha'yı oynatmıyor mu lan? Arda ne yapıyor? <laughs> Neyse. Bir şey demiyorum şu anlık Arda zaten. Normal yani. Normal. Kaleciyle dip dibe. Ama şey öyle değil. Berisha Berisha'ya kızarım. İrfan'dan orta ama yeter. Yeter. Of. Ne yaptım be? Topu tutturdum. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Allah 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 Allah. Yavaş yavaş yavaş. Kapat kapat kapat. Aferin Kim Min-jae. Ve maç bir sıfır. Yine bir sıfır bitiyor. Takım iyice saçmalıyor. Arkadaşlar son duruma bak. Aa, son duruma bakmayalım. Neyse ikinci maça geçelim. Arkadaşlar son iki maç gibi bir şey kaldı. Neyse. İkinci maça geçelim. İkinci maç. Neyse arkadaşlar devam edelim. Evet. Klos'la başlıyoruz. Klos. Başlattı. Martin. Kentros. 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 Kentros.
Lois. Close, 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 close. Alexander. Martin Novak. Novak'tan pas. Diego Rossi. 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 Yap ortayı. Puh Berisha. Yine aynı hareketi yaptım Berisha. Yine aynı hareketi yaptım Berisha. Berisha'yı az sonra cezalandıracağım sayın sayın takipçilerim. Nazik dille anlatalım çünkü Berisha Efendi'ye. Yoksa hiç oynamıyor. Hiç. Kızarım lan sana ne lan? <laughs> Kızarım lan. <laughs> Bir şeyler oluyor ama ne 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 anlamadım. Ne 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 anlamadım. Anlamadım. Anlamadım, anlamadım. Devam devam devam. Ferdi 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 Ferdi. Bu arada arkadaşlar az kaldı. Şampiyonluğu az kaldı. İnşallah yarın şampiyon oluruz en kötü. Taş bizim. Ha ha ha. Git şimdi. Git lan. Sağa git. Git lan sola. Git. Orta yapacağım ben. Neyse bir şey olmaz. Kim vurdu lan o topa? Ozan. Kendine gel lan. Alexander. Martin. Ramon. Close, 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 close. Close, close, close. Oh, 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 of. İşte bu bir sıfır kötü oluyor ya. Neyse baş devam ediyoruz hadi bakalım. Bu sefer paslaşıyoruz. Yemin etmiş ya. Oyun yemin etmiş ya. Kaleye girmeyecek o top diye yemin etmiş ya. La birincisi direkt, ikincisi kaleci, üçüncüsü salma yeter. Oo, iyi pas veremedik. Sinirlenmeye başladım. Ya ilk maçımı kaybetmeyeyim ya. İlk mağlubiyetimi almayalım ya. Almayacak istemiyorum ben. Close, close. Ya ikinci ligde de mağlubiyet alınmaz yani ya. Bu kadroyla bir de. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Bari berabere kalalım. Şampiyonluk için önemli maçlar bunlar Ferdi. Kale delikleri niye var? üç. Arkadaşlar. Allah senin belanı versin kale direğe. Allah senin belanı vermez, versin. Versin, vermesi değil, versin.
Ulan bu kale direkleri ne bizi işe yaptı ya. Hmm. Allah'a şükür. Bir bir oldu. Tamam kalsın böyle, bir şey olmaz. Arkadaşlar bundan sonra paslaşacağız. Yok öyle, yok gol yok, orta yap yok, asist kralı yap yok. Öyle yok arkadaşlar. Bundan sonra normal normal. Paslaşarak oynayacağız. Heh, böyle mesela. Yürü yürü Rossi Rossi Rossi. Rossi istersek pas veririz, istersek vermeyiz. Beşiktaş çık git. Çık git, çıldırtma beni bak. Çık git bence. Bence Beşiktaş diğer maç bence sen gelme. Ta kulüpten kaç direkt. Çünkü kötü döveceğim seni. Dövmeyeceğim gerçi, dövemem. Çünkü oyun bu. Lan adam yemin etmiş ya. Yemin etmiş bu maçı kazanmama. Ya ben ona göre hesapladım ya. Her şeyi sallasın oyun ya. Her şeyi sallasın. Ulan her şey offside, tamam mı? Her şey offside. Bak benim bir golümü de offside say, tamam mı? Allah Allah. Onların offside'ını sayma ama sen. Onların offside'ını sayma. Az önceki verdiği pasın offside'ını sayma mesela. Sayma. Hiç sayma. Yürü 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 Rossi. Rossi. Rossi yürü. Son atak şansı Rossi. Rossi yürü. Lan yürüsene Beşa. Mal ya. Berisha. Berisha son şans. Berisha. Berisha. Ne oldu oyun? Bitir. Bitir. Bitti lan. Zorla. Zorla yendik. Neyse son duruma bakalım gelelim. Arkadaşlar. Diğer maç eğer Denizli yine puan kaybederse Fenerbahçe şampiyon olur, olur galibiyette. Eğer kazanırsa öbürsü maça ertelenecek. Aa dur. Kaç maç kalıyor? beş kişi. on beş, elli sekiz. Arkadaş, arkadaşlar öbür maç berabere bile kalsak şampiyon Fenerbahçe olacak. Arkadaşlar görüşürüz. Galiba diğer maç Beşiktaş intikam zamanı. Görüşürüz ve bay bay, intikam videosunu izleyin.